Şu muhteşem birlikteliğe bidon kafalı diyorlar. Göbeğini kaşıyan adam diyorlar. Makarnaya, una, kömüre oyunu satan adam diyorlar. Koyun diyorlar. On yıllar boyunca bunu yaptılar. Eğer öyleyse e sen de makarna, pirinç, peynir dağıt ya. Bütün zaten bu ülkenin kaymak takımı C H P seninle beraber ya, dağıtıver. Bak Taksim Meydanı'nda orada servisleri siz yaptınız o sermaye çevresiyle beraber. O kaymak takımıyla beraber yaptınız. Hadi diğer zamanlarda da yapmaya devam edin. Eğer bununla bu iş halloluyorsa buyurun halledin. On yıllar boyunca bunlar Boğaz'a karşı viskilerini içtiler ve Çankaya'da sefa sürdüler. Geri kalan herkesi aşağıladılar. Horladılar, tahkir ettiler. Zahide Nine'yi gördünüz değil mi televizyonlarda? Zahide Nine analarını ağlattı, analarını. Ne dediler Zahide Nine'ye? İstanbul'da vandalların önüne geçip yeter artık dedi. Bak bu çok önemli. Zahide Nine. Ama bu terbiyesizler ne dedi? Arkada sana para verecekler diye Zahide Nine'yi tahkir etmeye kalktılar. Zahide Nine ne dedi? Ben bu devletin emekli memuruyum dedi. Benim param var dedi. Dik durdu be, eğilmedi be. Tek başına bunu yaptı. O Zahide Nine'nin eli öpülür. İşte o Zahide Nineler Nene Hatunların varisidir. Biz, sizler Nene Hatunların varisleriyiz. Bunlar Zahide Nine'ye nasıl bakıyorlarsa bütün millete de işte böyle bakıyorlar. Ama artık Zahide Nineler susmuyor. Bunlara ağızlarının payını veriyor. Ama artık millet susmuyor. Bunlara gereken cevabı veriyor. Makarnacı, kömürcü diye aşağıladıkları millet bunların karşısında artık boynunu bükmüyor.